Fernbus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Sonunda oyuna Mercedes-Benz W dokuz yüz altı Sprinter modu eklendi. Mod demeyeceğim, daha doğrusu bu güncellemeyle gelen resmi bir şey, destek. Ee, şu anda fiyatı dokuz euro doksan dokuz sent ve yerelleştirmeye gidilirse yedi euro doksan beş sent olarak çıkışını gerçekleştirilecek. Bu hafta içerisinde e, Fernbus yollarına da Mercedes-Benz W dokuz yüz altı Sprinter eklenecek arkadaşlar. Bu bölümde hem aracımızın e, direksiyon ayarlarını göstereceğim sizlere nasıl yapıldığını, hem aracı nasıl kullanacağınızı sizlere göstereceğim. Ayarlar kısmına girelim. Kontroller kısmına tıklayalım. W dokuz yüz altıyı buradan görüyorsunuz. İsterseniz Manlions Coach ya da diğer D L C'lerden mesela Manlions Coach var zaten sizde. Ee, bunun ayarlarını buradan direkt buna ko- kopyala yapabiliyorsunuz. Kopyalama ayarlarından W dokuz yüz altıya şöyle yaparsanız bunun ayarları W dokuz yüz altıya da geçecektir. Ancak çalışmayacaktır. Böyle bir enteresan, e, bir şekilde sizin karşınıza gelecektir bu. Tüm kontrol varsa ne? Hayır, hayır, hayır. Mevcut diyelim. Mevcutunu sıfırladım şu an. Bunlar aynı kaldı. W dokuz yüz altıyı bir ayarlayalım, direksiyon ayarlarını falan nasıl yapılıyor bunları sizlere bir göstereyim. İlk önce gaza tıklıyorsunuz, eksen ekle deyip şurada en sona gelip gaza basarsanız zaten accelerator'ın, e, devreye girdiğini görürsünüz. Buna basıp buradan gaza basıp ters çevrilmiş deyip bunu bu, bu şekilde kabul ediyorsunuz. Daha sonrasında fren var. Freni de aynı şekilde eksen ekle deyip sayfayı şuraya kaydırıp e, brake var. Brake'e basarsanız ters çevrilmiş. Yine bunu etkinleştirin, sonra basın, yine çalışacaktır. Direksiyona geldiğimiz zaman aynı şekilde eksen ekliyoruz. Daha sonrasında şöyle direksiyonu çevirin. Wheel Axis var en başta. Bunu tıklıyorsunuz. Ve e, varsayılan kısmında da bunu bu şekilde eklemiş oluyorsunuz. Bunu da geçiyorsunuz. Daha sonra aşağıya doğru girerek işte motor çalıştırmada vesaire vesaire bunları ayarlayabilirsiniz. Sağ göstergeye tıklayıp şuradaki tuşa atıyorum ben bunu. Kabul ediyorum. Aynı şekilde sol göstergeyi de yapalım. Şöyle bunu da kabul edelim. Uyarı ışıkları, uzun farlar, hız sabitleyici, hızlı yavaş, bunları da siz de kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben yakınlaştırma da kullanıyorum biliyorsunuz, kabin içi yakınlaştırmayı. Abi niye buna eksen ekle? Aa bir dakika. Aa bu eksenli mi? Ama neyse o zaman dur bakayım. Ha, tuş ekle de yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle tuş ekle de yapabiliyorsunuz buradan. Eksen de ekleyebiliyorsunuz. Arka kapıyı aç kapa. Bunda tek bir kapı olduğu için şöyle F ona basıp şuna basarak buradaki tuşa basıp kabul edebilirim ben. Vites yükselt olayında vitesimi ileri vuruyorum. Bunu kabul ediyorum. Tekrar vites düşür diyorum. Buna tıklıyorum. Bunu da şöyle aşağı yapıyorum. Bunu da kabul et diyorum. Rötarder kademeli aç seçeneğine geldiğimizde yine tuşa, tuş ekle. Şuradaki tuşa bas, kabul et. Bunu tekrar kademeli kapat. Şunu da aynı bas.
Rötardır aç kapalı yine tuşlar var burada, onları da ayarlayabilirsiniz. First person kamerasına geçmek için böyle şuna basıyorum, kabul ediyorum. Korna da hemen onun altında, onu da üstte şöyle yapıyorum. Daha sonrasında bu da bitti zaten. Buradan kabul edip artık oyunumuzu oynayabiliriz. G yirmi yedide de aynı, G yirmi dokuzda da aynı, D F G'de de aynı. Bütün ayarlar aynıdır. Tüm direksiyon seçeneklerinde, tüm direksiyonlarda yapacak olduğunuz direksiyon ayarlamaları, direksiyon kontrolleri bu şekilde, aynı şekilde yapıyorsunuz. Bunu unutmayın kesinlikle. Şimdi gelelim asıl Mercedes nasıl kullanacaksınız. Oyunu başlat kısmına gelip tıklıyorsunuz. Oyunu, ya Mercedes'e mesela şöyle tıkladığım zaman Mercedes'i burada açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Aracımız bu. Ancak siz burada herhangi bir şekilde karşılıklı seferde ya da Flixbus ya da orijinal seferlerde bu Mercedes'i göremeyeceksiniz. Özellikle mesela orijinal seferde Leipzig Berlin arasında tıklayalım. Mercedes ve B B kırk burada kapalı görüyorsunuz. Diğer otobüslerimiz açık. Buradan geri gelelim. Hemen gelsin. Flixbus'a tıklayalım. Mesela Flixbus'la Hamburg'dan Sichwerin'e ben bir e, yol yapmışım. Sonraki diyorum, yine kapalı. Burada da kullanamıyorsunuz bu araçları. Geri diyelim. Gelsin abi. Karşılıklı seferlerde zaten karşılıklı hani sefer yok. Bunu yeni yaratmanız lazım burada. Yani yeni yaratmanızda şöyle karşılıklı sefer gidip geleceksiniz bu rotaya. Karşılıklı seferde kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Ee, hemen onu da kontrol edelim arkadaşlar karşılıklı sefer. Mesela şuradan şuraya gidip tekrar geri geleceğiz. Tekrar buradan işte ee, bir dakika şöyle yapalım. Buradan böyle kaydet diyelim. Bakalım kullanabiliyoruz mu arabayı. Sonraki, evet, karşılıklı seferde aracımızı kullanabiliyoruz bu şeyde. Onun haricinde bir de bu aracı kullanabilecek olduğunuz bir yer daha var. Bu da serbest çalışta. Burada serbestte hani arabanızı alıp istediğiniz yere gezebiliyorsunuz. Sonraki deyince buradan tekrar Mercedes'i alabiliyorsunuz. Biz bir karşılıklı sefer olayına girişelim burada. Ee, karşılıklı seferden sonraki diyelim, Mercedes'imiz burada seçili. Özelleştirme kısmından aracınızı rengini de değiştirebiliyorsunuz. Burada istediğiniz şekilde hangi renk olmasını istiyorsanız aracınızın, siyah mıdır, beyaz mıdır? Bu tamamen siyah kalmış da siyah çok güzel yakışmıyor mu ya? Ha, siyah çok güzel yakışmıyor mu ya? Neyse dur, beyaz, beyaz da bayağı parlıyor. O yüzden şöyle gri de olabilir. Gri gidelim. Şu en alttaki renk ha, böyle dolmuş rengi gibi bir şey yapıyor bunu. Şöyle gri olabilir. Açıkçası zaten gri gösteriyorlardı bu arabayı burada. Şimdi saatimiz burada ayarlı. Tarihimiz zaten bugüne. Hava güneşliymiş. Yağmurlu olarak da seçebiliyorsunuz buradan. Güneşli de böyle şey de seçebiliyorsunuz. Rastgele hava döngüsünü de seçebiliyorsunuz. Ve oyunumuzu başlatalım. Evet, oyunumuz başladı. Ben araca girdim. Aracı falan çalıştırdım. Bunları da göstereceğim size. Ee, şimdi araçta bagaj olayı var mı?
Ciao, das Ticket. Bitteschön.
Oo, bak bu olay çok güzel. Yani bu ekran baya baya iyi. Ee, rotayı da görüyoruz buradan. Adamları da görüyoruz. Hızlı kontrole bakalım.
Cool.
Şuradan şeyi tasarlayalım.
Mahlzeit.
Ben ilk defa bu arada oynuyorum bu karşılıklı seferi Fernbus tarihinde.
Hallo, ist das gültig? Danke sehr. Mahlzeit.
Onu da söylemiş olayım.
Hier, vielen Dank. Ciao, ich hoffe, Ich bin ciao.
Yani mesela karşılıklı seferde bu aracı kullanabiliyor.
Mahlzeit. Bin ich hier, danke sehr.
Tur gibi düşünün bunu.
Hello, ist das gut? Danke.
Aynı Tourist Bus'taki tur gibi
Grüezi, hier ist mein vielen Dank.
Mahlzeit.
Hier, Dankeschön.
düşünün.
Moin. Oh, jetzt wäre ich fast in den falschen Bus eingestiegen.
Sen gidemiyorsun kardeş. Seni bakalım.
Hi, Sie wollen sehr freundlich.
Okey. Dayı abi ne haber?
Mahlzeit. Hier, mein Ticket, danke sehr.
Tamamdır. Şimdi araca bunlar bindi. Biz de binelim. Araç baya baya hani doldu. Mercedes'te yola devam edeceğiz. Arka kapımızı şöyle bir kapatalım. Vites yükselt, vites şey yap. Böyle buradan ayarlayabiliyoruz. Baya baya güzel bir araba zaten, hani onu da söyleyeyim. Şimdi buradan klimamızı falan ayarlayalım. Burada farlarımız yanıyor. Görüyorsunuz zaten. Şimdi şuradan Wi-Fi aç. Kalkış anonsu çalışmıyor nedense. Klimayı açmak için acaba e, ha, şuna basıyoruz. Buradan derecesini ayarlamamız lazım. Şöyle iyidir herhalde. Şöyle biraz bilmiyorum ben tam olarak onun nasıl bir ayar olduğunu. Bunlar zaten çalışıyor. Efsane bir araç. Hemen şuradan yolumuza çıkalım. Ben biraz erken mi çıktım? Dur bakayım. Ee, buralarda tabii yerelleştirmeler falan vesaire. Biraz zamanı ileri alalım. Kalkış zamanımıza. Hadi gidelim. Burada zaten koskoca bir ekran var. O ekranda görüyorsunuz. Ve araba dakika bir gol bir ya. Hemen vurdum arabayı şu an. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim oyunumun kasmasının nedenini de e, sizlere söyleyeyim. Oyun S S D'de değil. Ben S S D'den kaldırdım bu oyunu. Onun için böyle kasmalarım var. E, normalde hani olmasa. Bu arabada bu arada şunu da söyleyeyim. Şey yapmanıza gerek yok. Yandaki o ekranı kullanmanıza gerek yok. Bunu kapatabilirim. Öyle bir güzelliğiniz var. Arabanın zaten navigasyonu büyük olduğundan her şeyi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hamburg'dan çıkıyoruz. Yalnız araca görüş alanı, görüş şeyi yapmam lazım ilk önce. Koltuk ayarını falan yapayım. Şöyle şunu ayarlayalım. Daha sonra biraz geri alalım. Biraz da yukarı kaldırıp kafayı birazcık aşağı baktırsak mı? Herhalde şu an iyi gibi.
Evet, şu an daha iyi gibi görüntüsü. Koskoca zaten elli kilometreyle git diyor bana orada. Aracımın kilometresini de görüyorum. Hem yukarıda hem de aşağıda. Navigasyon zaten baya baya canlı gözüküyor. O yüzden rahat, sıkıntı yok. Rahatlıkla yola devam edebiliriz. Ha, Mercedes güzel oldu. Dediğim gibi yedi euro doksan dokuz cent. Yerelleştirmeye gidilirse yedi euro doksan beş centten beraber çıkışını gerçekleştirecek. Ee, hemen sürücü camı güneşliği indir. Öyle güneşliğimizi indirelim de şey gibi olsun arabaya. Yukarıya şerit çektirmişim gibi olsun. Oo, baya baya güzel durdu. Tapa basıp bir e, kamera açısı ayar yapmam lazım tekrardan. Biraz aşağıya indirip şöyle kafayı da birazcık yukarı kaldırırsam. Baya baya iyi oldu ya bu Mercedes. Bu şeye daha çok yakıştı gibi geldi bana. Hani aa dur. Aa, bunda bir sıkıntı var. Bak hem yakınlaştırıyor hem şey yapıyor. Ee, sinyal verdim değil mi ben buna? Sinyalleri şuna versem daha mantıklı olabilirdi aslında. Her neyse, şöyle zaten mouse'la yakınlaştırabiliyoruz. Giderlerse artık. Tabii ben yanlış yoldan geldim. Dur bir dakika. Abi hadi. Hay ben sizin kırmızınıza ya. Abi kaçamıyor muyum ben şuralardan bir yerden? Zaten kısa bir video olacak. Hani o yolu gitmeyeceğim, size onu söyleyeyim de. Hani o yol gidilmeyecek. Sadece arabayı tanıtıyorum ben size, gösteriyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın değil mi? Ya kaldım burada, tıkandım ya. Kaldırımdan mı gitsem? Baya baya şekil ama. Baya baya güzel araba. Yalan yok. Hadi abi ya. Ay ne kansersiniz. Klima çok mu sıcak?
Ist die Klima jetzt defekt?
Klima soğuk ya. Nasıl sıcak? Ayarlanmıyor abi bu arabanın kliması. Onu söyleyeyim. Analog abi bu. Dijital değil bu araba. Keşke dijital olsaydı.
Kaç derece abi arabanın için sıcaklığı şu an? yirmi altı derece mi? Değildir. Oğlum gerçekten sıcak lan bu arada, dur. Şöyle yapalım. Bu arabada klimayı nasıl ayarlıyoruz ki? Direkt A C'ye basıp gidiyoruz mu acaba? Yoksa başka bir püf noktası var mı? Çok enteresan kliması var arabanın. Ha, size ceza.
Und das gibt Punkte in Flensburg.
Bazı noktaları kaybedecek. Neyi, nasıl yani? Anlamadım. Şoför benim oğlum, sana ne oluyor? Sana ne oluyor la orada? Ah dur, oyun kasmaya başladı. Ölüyorum. Böyle birazcık da basalım. Manyak gitmiyor mu ya? Ha? Manyak gitmiyor. Zaten hız sınırı yok arabanın. Otobüs gibi değil. Basabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Allah. Ne yapıyorsun dayı yolun ortasında? Manyak mısın ya? Polise kafa tutan adam gibi adamım ben. Böyle basalım biraz. Böyle sonuna kadar basalım. Bas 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 bas.
Das ist doch keine Verfolgungsjagd.
Bu neyin peşinde? Otobüs. Yolculuk. Yol. Kaça kadar çıkabiliyoruz lan acaba? Çünkü bu kadar uzun yol yok şeyde basacak. Turist Bus'ta bu kadar uzun yola basamıyorduk. Burada bir bakayım da. Şu an hız sınırı, hızını test ediyoruz arabanın. yüz elli. yüz elli ile gidiyorum. Evet, evet, evet.
Aha dondu.
Ja, jetzt noch Flügel und wir heben ab.
yüz altmış. Başka zaman ayağın altında yok yumurtam var, yok on var, yok bu mu var.
Was sollen diese Schlangenlinien?
Kötü direksiyon, öldük oğlum, öldük. Kalmadı bir şey. Evet. Radar koydum yola. Hadi bakayım, radar koydum yola. Hadi radar koyduk yola. Evet arkadaşlar, burada bu videoyu noktalayalım. Daha sonra bunun incelemesi gelecek zaten. Ee, ben ilk önce hani direksiyon ayarlarını gösterdim size. Bir de arabanın, arabanın geldiğini gelmediğini gösterdim. Konuşamıyorum ya. İlginç ilginç konuşamıyorum. Evet gerçekten. Her neyse, vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba merhaba.